Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pikniğe geldik ve yiyecekler yapıp yiyeceğiz. Haydi o zaman tanıtmamızla başlayalım. Bir tane tüp, bir tane tencere, bir tane tava, bir tane ocak, bir tane çaydanlık, bir tane kesme tahtası, bir tane yumurta kabı, çatal bıçaklarımız, tatlılarımız, sebzelerimiz, meyvelerimiz, tabak, bardak. Haydi o zaman başlayalım yemek yapmamıza. Tavamızla yumurta kabımızı aldık. Şimdi yumurtalarımızı kıralım. Kırıldı bir tanesi. Bir tanesi de kırıldı. Şimdi bunları tüpümüze koyalım. Yumurtamız pişerken biz de diğer yemeklerimizi yapmamıza devam edelim. Arkadaşlar tenceremizi getirdik. Şimdi bir tane çorba yapalım. Arkadaşlar şimdi çorbamız için gereken malzemeleri göstereceğim. Bir tane süt, iki tane ekmek, bir tane de süt için kullandığımız bir tane toz. Haydi başlayalım. Sütümüzü dökelim. Bakın. Birazcık küçük küçük ekmek katalım. Birazcık da şeyimizden dökelim, tozumuzdan. Haydi şimdi çorbamızı karıştıralım. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Karıştırdık arkadaşlar. Şimdi çorbamızın pişmesini kapağını kapatalım çorbamızı. Ocağımıza götürelim. Arkadaşlar ocağımızı da koyduk çorbamızı. Şimdi mısırlı havuçlu bir yemek yapacağız arkadaşlar şimdi. Ben hemen mısırlı havucu getirip geliyorum. Bakın getirdim. Şimdi artık başlayalım. Şimdi arkadaşlar mısırımızı birazcık şuraya dökelim.
Tabağımıza mısırlarımızı döktük. Birazcık da havuç dökelim. Havuç da döktük. Birazcık da karıştıralım tabağımızı. Şimdi bu da yenmeye hazır. Birazcık yumurtamız piştiğine göre onu hemen alalım. Hop. Şimdi bir tane tabak koyalım. Tabak aldım. Bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar yumurtamız. Yumurtamız arkadaşlar. Şimdi yumurtamızı kaldıralım. Masamıza koyduk. Şimdi arkadaşlar yemeğimiz artık bir pişsin tüpümüzde. Tüpümüzü açalım. Açtık. Şimdi kalan mısırlarımız yetti. Onları da koyalım böyle. Hop, rendemiz malzemeleri de koyalım. Şimdi arkadaşlar sırada tatlı yapmaya geldi iş. Üzümlü bir tane kek yapalım. Haydi başlayalım. Kekimiz için üzümleri keselim. Haydi arkadaşlar üzümleri kesmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar üzümleri koy kestik. Şimdi onları için pastaya koyalım. Pastamıza da üzümlerimizi yerleştirelim. Üzümleri de çilek sosuyla kaplayacağız. Bu da sarı çiçek, çilek sosu ama kırmızı veriyor. Bakın pastamıza çok güzel bir pasta yaptık. Bunu da tabağımıza koyup afiyetle yiyelim. Çorbamız da olmuştu arkadaşlar. Şimdi biz de çorbamızı alalım. Bir tane tabağa koyalım çorbamızı. Çorbamız. Hemen tabağa alıp tabağa koyup geliyor arkadaşlar tabağımızı. Çorbamızı koyalım içine.
Biraz da şöyle. Şimdi arkadaşlar yaptık. Yemeğimiz böyle. Bir tane de bir tane daha tatlı yapalım. Çorbamızı da diğer yiyeceklerin yanına koyduk. Şimdi bir tane de dondurma yapalım istiyorum. Arkadaşlar siz de ya dondurma yap seviyorsunuzdur umarım. Dondurmamız üzerine birazcık sos ekleyeceğiz. Birazcık da kivi. Keselim hemen kividen birazcık ekleyelim. Ekledik. Arkadaşlar dondurmamız da hazır. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğiz. Bir tane de çay koyalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları afiyetle yiyelim. Getirdim yiyeceklerimizi arkadaşlar. Çatal alıp geliyorum. Getirdim. İlk çorbamızı yemeye başlayalım. Çorbamız.
Yum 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 yum. Yum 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 yum.
Size de bir kaşık vereyim. Açın ağzınızı hadi yiyin. Yum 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 yum. Şimdi bir yudum da çay içeceğim. Siz de için. Şimdi arkadaşlar yumurtamızı yemeye başlayalım. Yumurtamızı koyalım. Çatalımızı alalım. Bölelim şöyle. Önce yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Size de vereyim son kalanı. Yum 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 yum. Şimdi arkadaşlar pastamızı yiyelim.
Om yum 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 yum. Om yum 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 yum. Om yum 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 yum. Om yum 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 yum.
Size verdim kalan pastamın sonunu da. Bakın daha çok varmış. Pardon arkadaşlar.
Yum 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 yum. Yum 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 yum. Bakın bitti pastamız. Şimdi son kez dondurmamızı yalayalım. Om yum yum.
Yum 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 yum. Siz de yalayın. Yum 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 yum.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmişizdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.